Ha bunlara sövsen de bunlar hoşuna gidiyor ya bunların. Geri zekalılar. Ya yürü gidin diyorum. Adam o kadar utanmaz adam ki hala burada yayında kalıyor ya. Ulan azıcık gururun varsa çek git yayından. Bunlarda gurur da yok. 3 yaşında ya. 3 yaşındaki çocukta bile daha fazla akıl vardır bunlardan ya. <laughs> Bak bu kadar hakaret ettim. Hoşuna gidiyor şu an. Huhu falan diyor böyle. Söylüyorum bu arada. Sıfır onurla hayatınızı yaşamayın oğlum. Küfür edenler. Bak gidin diyorum, git.
Bir sıkıntım benim yok. Siz ona sövmeyin.
Yazık kafanıza kardeşim. Dur al.
Sövenler benden değildir. Çünkü ben öyle bir şey söylemedim.
Gel al.
Sövmeyin diye 2 saattir ikaz ediyorum.
Buradayım lan, gel.
O sövenler benden değil, araya fitne sokan ipnelerdir.
Lan gel, buradayım diyorum Ahmet.
Ben 2 saattir sıkıntım yok onunla diyorum. Bana bir şey dememiştir diyorum. Demişse zaten sonra ben onunla konuşurum. Ama şu an arayı kızıştırmaya çalışan
Efe az önce dönüyordu şimdi.
Efe sattı ya.
birçok insan var. Ondan dolayı şu an ben bir şey demiyorum.
Efe bu sana gelsin.
2 saattir aynı muhabbeti yapıyorsunuz bana.
Efe geçmiş olsun. Hadi bu da geçmiş olsun.
Konumuz kupa kasmak, siz geliyorsunuz. Yok şu küfret, yok bu böyle oldu.
Hadi geçmiş olsun. Ben bir şekil gol atabilir miyim şunlara lütfen?
Arkadaşlar kapatın konuyu diyoruz.
Baba geliyor. Efe dönüp dönüp bize hayal kırıklığına uğrattın Efe. Efe al bu gol senin için. Babanı döver gibi.
Bloklara saklıyor ya.
O da oynuyor, ben de oynuyorum işte ya keyifle. <laughs> Yani biz dert etmiyoruz bu kadar, sizin dert ettiğiniz kadar. Niye bu kadar dert ettiniz oğlum siz ya? Bu yazanlar. <laughs> Allah Allah. Hayır gülsem mi, ağlasam mı, üzülsem mi, ne yapsam bilemedim. Allah Allah. <laughs> Çok garip ya. Böyle bir şey de ilk defa görüyorum ya. Yani küfür edenlere küfür etmeyin arkadaşlar. Küfür edenler zaten kafayı yemişler. Ne dedik, ne yaptıklarını kendileri de bilmiyorlar. Boş ver, kendi haline bırakın. Engelle engelle benim elim yoruldu. Modun eli yoruldu yani. O yüzden kendi haline saldım. Yazsınlar, sıkıntı yok. Bakmıyorum şu an chat'e zaten. Şu an oyuna odaklanmış durumdayım. Oyunumu oynayacağım. Siz de öyle yapın arkadaşlar. Sal geçsin. Hadi, hakaret ettim hala anlamıyorsa artık yapılacak bir şey yok yani, anladın mı? Daha ne diyeyim ben oğlum? Yani aslında bunlarla tek tek uğraşıp hepsine mahkeme vereceksin de. İşte. O kadar boş zamanım yok.
YouTube'un yeni müzik uygulamasıyla tanıştınız mı?
Oldu. Reis bunlar bir bitmedi ya demiş. Bir bitmesin ya, sıkıntı yok.
Bunlar takım.
Olsa yine oğlum 8 yaşındaki çocuk yani aklı başında <laughs> bunların biri falan nasıl. Küfür edenlerden bahsediyorum arkadaşlar bu arada. Yeni gelenler ne oluyor falan demesin ya sonra. Lan adam bizi öldürecek ya lan. Fonka Gaming midir nedir?
Pas pas.
Trek. Al seni.
Kral Efe teşekkür ediyorum canım, eyvallah, çok sağ ol. Tekrar geçeriz, problem yok.
Uyardım. 5-6 kere gitmemelerini söyledim. Hani 1 milyon kere daha söylemenin lüzumu yok.
Abi anti-rek şaka.
Oradakiler geliyor usta sana koydu moydu yazıyorlar. Buradakiler de gidiyor oraya küfrediyor. Etmesinler abi, ben bir sıkıntı yaşamıyorum kimseyle. Ben 50 kere de uyardım. Gelip bana uyar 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 yaz durmayın, canımı sıkmayın, tamam mı? Ben çünkü uyardım. Yani uyarmadı diyemezsiniz. Yayınımın tekrarını da izlerseniz en az 27 milyon kere uyardım. Söyledim. Açıklayıcı bir şekilde de konuştum. Kimse boş yapmasın. Sapan insanlara küfrettikleri için ban yemiş insanlar da var bizde. Ben zaten saldırmak istesem saldırırım. Anlatabiliyor muyum arkadaşlar? İnsanlara bir şey yapmalarını istesem emin olun misli misli herkes yapar onu. Bizim adamlar beni böyle ölümüne destekleyecek adamlarımız çok bizim burada. Ama öyle bir şey yaptırtmıyoruz. Banlıyoruz hatta. Çünkü adamın bir suç olduğunu düşünmüyorum. Bir şey dediğini de zannetmiyorum. O yüzden hiç gerek yok yani. O kupasını kassın. Kupada yarışalım yani. Maksimum olayımız bu olsun. Kral Efe. Oo!